Kullandığı servis minibüsü ile Lalapaşa'dan Edirne istikametine seyreden Ş B, Edirne Yenişehir Mezarlığı yakınında direksiyon başında kalp krizi geçirdi. Servis minibüsünün yoldan çıkarak tarlaya girdiğini gören çevredeki vatandaşlar yüz on ikiyi arayarak ihbarda bulundu.
Ben karşı şeritten Lalapaşa tarafına doğru gidiyordum. Karşıdan arabanın yoldan çıktığını gördüm. Orada sondur. Zaten gittim. Fazla müdahale etmek istemedim. Ambulans çağırdım. Arkadaşlar da geldi, müdahale etti.
Kısa sürede olay yerine gelen sağlık ekipleri direksiyon başında sürücü Ş B'nin kalbinin durduğunu tespit ederek ambulansta uzun süre kalp masajı yaptı. Kalbi tekrar çalıştırılan sürücü Trakya Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ne götürülerek tedavi altına alındı.